beş Mart iki bin yirmi beş iftar saatleri saat kaçta sorusu merak ediliyor, işte iftar saatleri. Adana on sekiz kırk üç, Adıyaman on sekiz otuz bir, Afyonkarahisar on dokuz sıfır bir, Ağrı on sekiz on bir, Amasya on sekiz otuz dokuz, Ankara on sekiz elli bir, Antalya on dokuz sıfır iki, Artvin on sekiz on beş, Aydın on dokuz on üç, Balıkesir on dokuz on bir, Bilecik on dokuz sıfır üç, Bingöl on sekiz yirmi bir, Bitlis on sekiz on beş, Bolu on sekiz elli altı, Burdur on dokuz sıfır üç, Bursa on dokuz sıfır altı, Çanakkale on dokuz on yedi, Çankırı on sekiz kırk sekiz, Çorum on sekiz kırk iki, Denizli on dokuz sıfır sekiz, Diyarbakır on sekiz yirmi üç, Edirne on dokuz on beş, Elazığ on sekiz yirmi yedi, Erzincan on sekiz yirmi beş, Erzurum on sekiz on sekiz, Eskişehir on dokuz sıfır bir, Gaziantep on sekiz otuz beş, Giresun on sekiz yirmi sekiz, Gümüşhane on sekiz yirmi dört, Hakkari on sekiz sıfır dokuz, Hatay on sekiz kırk, Isparta on dokuz sıfır iki, Mersin on sekiz kırk altı, İstanbul on dokuz sıfır altı, İzmir on dokuz on beş, Kars on sekiz on, Kastamonu on sekiz kırk yedi, Kayseri on sekiz kırk bir, Kırklareli on dokuz on üç, Kırşehir on sekiz kırk altı, Kocaeli on dokuz sıfır iki, Konya on sekiz elli dört, Kütahya on dokuz sıfır üç, Malatya on sekiz otuz, Manisa on dokuz on dört, Kahramanmaraş on sekiz otuz altı, Mardin on sekiz yirmi bir, Muğla on dokuz on bir, Muş on sekiz on yedi, Nevşehir on sekiz kırk beş, Niğde on sekiz kırk beş, Ordu on sekiz otuz, Rize on sekiz yirmi, Sakarya on dokuz, Samsun on sekiz otuz altı, Siirt on sekiz on altı, Sinop on sekiz kırk bir, Sivas on sekiz otuz beş, Tekirdağ on dokuz on iki, Tokat on sekiz otuz altı, Trabzon on sekiz yirmi üç, Tunceli on sekiz yirmi beş, Şanlıurfa on sekiz yirmi altı, Uşak on dokuz sıfır altı, Van on sekiz on, Yozgat on sekiz kırk üç, Zonguldak on sekiz elli dört, Aksaray on sekiz kırk sekiz, Bayburt on sekiz yirmi iki, Karaman on sekiz elli iki, Kırıkkale on sekiz kırk dokuz, Batman on sekiz yirmi, Şırnak on sekiz on dört, Bartın on sekiz elli iki, Ardahan on sekiz on bir, Iğdır on sekiz sıfır altı, Yalova on dokuz sıfır beş, Karabük on sekiz elli bir, Kilis on sekiz otuz altı, Osmaniye on sekiz otuz dokuz, Düzce on sekiz elli yedi.